Minişler Eğlenceli Kulüp Evi. Arkadaşlar bu arada sallanıyor. Bunu ben de farkındayım. Özür dilerim. Olmaz. Bu hiç olmaz. Bu berbat. Bu belki sepet ekleyelim. Oh, çok yoruldum. Ay bana şuradan yastığı atıversene. Uy. Bu yerde demedik ama. Bu kadar kitap okumaya devam edersem ileride belki gözlük takabilirim. Aa, hayır düştü. Aa, yine düştü. Böyle daha iyi. Mesaj kutum dolmuş. Yam yam yam. Mesaj kutum dolmuş. Mesaj kutum dolmuş. Aa, şansa bak. Alıyorum, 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 alıyorum. Ay, kitap, bilgisayar işte, kitap diyorum. Her şey düşüyor. Alıyorum, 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 alıyorum. Ay, bu çok güzel. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Aa, bu ne? Hanımefendi, üzgünüz. 10.000'den fazla kıyafet alamazsınız. Ne demek bu şimdi? Mağazayı aldım ben. Ay, bırakıyorum, bırakıyorum, bırakmıyorum, bırakıyorum, bırakmıyorum, bırakmıyorum, bırakıyorum, bırakıyorum. Ay, yum, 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 yum. Çok kötü düştü. Uykum bölündü. Ay, çok acıyor. Hayır, hayır, hayır olamaz. Hayır. Alıyorum, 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 bırakıyorum, alıyorum, alıyorum, bırakıyorum, alıyorum, bırakıyorum, bırakıyorum, alıyorum, bırakıyorum. Bırakıyorum, bırakıyorum, alıyorum, bırakıyorum. Geri döneceğim. Alıyorum, bırakıyorum, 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 alıyorum. Vay canına, en sevdiğim şapka gelmiş olmalı. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ben paketini açtım.
Almadı mı? Bence çok güzel oldu. Hızlı teslimat diye buna denir. Düşüp duruyorum. Nedir bu çektiğim benim? Bir de büyüyüncesini düşün. Sesler için özür dilerim. Of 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 of. Ben biraz çocukluğuma döneceğim. Var mı? Ay sıkıştım. Ay. Ay. Fiu. <laughs> Ay şunu şuradan kaldıralım. Fiu. Bu çok eğlenceli bir an, çocukluğuma gerçekten döndüm. Ciddiyim. Ay, direydim. Fiu. Of, biraz eğlensem iyi olur ya da acaba büyüyünce mutfakta neler yapabilirim diye düşünmem lazım. Ocağı da kuralım, yastığı da çekelim. Biraz şundan, biraz bundan ekleyelim. Çok güzel olacak pastam, dev olacak pastam. Of, şimdi onların gelmesi bir hafta sürer. Sen kaydıraktan da kaymıyor, kayıyordun hani, ne oldu? Bana mı? Ne mi oldu? Acaba ben de oyun mu oynasaydım ne? Evet, ben de birazcık oyun oynayayım. Ay, ay, ay kuyruğum, kuyruğum. Of, önce açacağız değil mi? Ben de biraz denize açılsam iyi olur. Ay, kitap başımı ağrıttı da. Ben çıktım. Pekala. Açıl. Azıcık da bundan eklesek. Azıcık da şundan koysak. Kendime şarkı yazdım resmen. Bundan da ekleyelim. Açıl. Ay, açıl lütfen. Tamam, açtım. Açtım açmasına ama. Oy, bu daha da kötüydü.
Dev peluş. Buraya bir merdiven yaptırmalıyız. Peluş. Peluşun başucumuzda dursun, oyun oynamak çok güzeldir. Dışarıda değil ama telefonsuz, bilgisayarsız vakit geçirmek. Ay, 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 deniz bana hiç göre değil. Sanırım kitap okumaya devam edeceğim. Bir dakika, benim peluşum nerede? Peluş harika. Neden? Peluş. Ne dedin sen? O benim peluşum bir kere. Aslında sen anla. O yüzden senin peluşun. Oyun oynayabilir miyim onunla? Yani onunla oynayabilir miyim? Tabii. Bu arada arkadaşlar elimde geçmeyen boyalar var. Tırnağımda da var. Kusuruna bakmayın. Tabii oynayabilirsin. Ama ben ne yapacağım? İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Ve arkadaşlar sonra ne oldu derseniz, Bunny kaydıraktan kaymaya devam etti. Ve kaydı. Woo! Ve kaydı. Woo! Ve kaymaya devam etti. Fluffy de kendine göre bir şeyler buldu. Ana. <laughs> Evet, kendine göre bir şeyler buldu. Bunny de pastasını yaptı. Çok güzel oldu. Yani görünüşü güzel oldu. Görüşürüz.